İşitme engelli de olabilirdi. Olabilir yani. Bugün kadınlarla ilgili yaşanan olaylardan dolayı çok kötü bir gün geçiriyordum. Abi bana hiç sorma. Bak. Bana bak. Bana abi ben kafa dağıtmaya geldim. O yüzden ninja açtım. Yayını duyurmak falan da istemedim. Aşırı derecede sinirliyim. Tweet attım. Tweet'in altına gelen Neandertallerle altı saattir savaşıyorum. altı saattir savaşıyorum. altı saattir. altı saattir savaşıyorum. Neandertallere karşı bir savaş içerisindeyim Twitter'da. Yani ben cehaletin bu seviye olduğunu bilmiyordum. Abi çünkü sıkıntı şu. Bakın Twitter'da ee, benim bazı kriterlerim var. Yani bir tweet yüz retweet'e ulaşırsa, yüz kişi R T'lerse bir tweet'i, gerizekalı zona giriyorsun abi. Böyle M M O R P G'lerde zonlar olur ya, gittikçe zorlaşır böyle. En son P K, herkes birbirini sikiyor. Abi yüz retweet'te gerizekalı zona giriş yapıyorsun, tamam mı? yedi yüz ile bin retweet arasında Neandertal zona giriyorsun abi. Herkes taş taşa vuruyor orada böyle. Öyle bir yere düşüyorsun, tamam mı? Abi o tweetim dört K retweet aldı. Çok kötü bir yere düştük. Çok kötü bir yere düştük. İnanılmaz. Retweet diyorum lan. on bir buçuk retweet almamıştır o. Aldı mı? Ananı sikeyim, düştüğümüz yere. Abo on bir bin beş yüz retweet almış. Oğlum nereye düştüğümüzü ben bile bilmiyorum şu an. Çok kötü bir yerdeyiz chat. Çok inanılmaz kötü bir yerdeyiz. Çok yani şu an düştüğümüz yer inanılmaz yani. Rabbim kimseyi buralara düşürmesin. Net, net söylüyorum. Bakın cehennemin en derin noktasında I Q'su hiç olmayan cehennem iblis maymunlarının ortasındayız şu an. Muzu atıyorum, muz havada yanıyor zaten abi. Dayanamıyorum artık. Allah'ını seven defansa gelsin ya. Hiç mi mümin yok aranızda ya?
İyi, hoş geldin. yetmişinci ayın mübarek olsun. yetmişinci ayın. Hale bak. Ben şeyi de anlamıyorum abi. Yani polisi asla eleştiremiyorsun bu ülkede. Dünyanın başka hiçbir yerinde ben bu kadar polis sevicilik görmedim. Polis sonuçta kamuya çalışan, adı üstünde kamu, halka hizmet etmesi gereken bir memuriyettir yani. Zorlukları var mı? Var. Tabii ki var. Tabii ki var abi. Tabii ki var. Olmaz olur mu? Polislik çok zor meslek. Evet. Ama sonuçta yani bir hataları olduğu zaman eleştirebilmemiz gerekiyor. Yani sen mesela doktora gittin. Doktor sana yanlış ilaç verdi. E ne diyeceksin abi? Eleştirmeyeceğim mi? Bir şey demeyeceksin mi? E tamam abi, doktor kutsaldır mı diyeceğiz? Böyle olmaz abi, olmaz. Herkes eleştirilebilir. Olmaz böyle. Yani ee, bana gelip şey diyor mesela. Daha önce hiç diyor pol- şehit polis paylaştın mı? Gittim koydum, al dedim, paylaştım dedim. Yani paylaşmak da mesele değil abi. Yani paylaşmak nedir? Sen benim şehit polisler için, geride bıraktıkları için ne yaptım biliyor musun? Bilmiyorsun mesela. Bilemezsin çünkü. Öyle proaktif düşündüğünü zaten zannetmiyorum da. Paylaştım diyor ki o, o diyor ki bak diyor geçen hafta diyor şu kadar şehit verdik. Onunla ilgili paylaşımın nerede? Aga ben Milli Savunma <laughs> Bakanlığı değilim ki yani. <laughs> Allah Allah. Yani onu da paylaşmamamın bir sebebi var. Çünkü onunla ilgili bir paylaşım yapsam muhtemelen bugün burada yayın açamazdım. Çok sinirli olduğum bir konuydu o. Rabbim korudu. Böyle yumruğumu ısırdım ben o gün böyle aa, ısırdım böyle. <sighs> Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet. My Rob. My Rob. Alfred yürüyebiliyor mu? Hayır. Hayır. Alfred yürüyemiyor. Ee, gelecekte yürüyebilecek mi? Bilmiyorum. Üstüne çalışıyor muyuz? Evet. Daha sert çalışacağız mı? Evet. Ee, şu anda yürüyemiyor. Arka bacaklarını özel bir aletle kaldırdığımız zaman... Nerede o alet? Bizim odada mı? Getirsene. Şimdi şöyle. Ay, müzik beni kafamı sikti. Ee, ah kızım gelmiş. Ne oldu? Sırayla mı geliyorsunuz? Ah benim pamuk kızım ne oldu? Ah. Gösterdim de Pamuk Prenses çok şey olmuş, duygusallaşmış. Ne oldu sana? Ah. Gel gel. Mira gel. Gel seveceğim, tamam gel. Gel gel Mira gel aşkım. Oh. Pamuk Prenses'e bak ya. Ne oldu? Gel atla. Oh, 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 dur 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 kızım. Oh benim Pamuk Prensesi. Oh şu güzelliğe bak. Oh şu güzelliğe bak. Oh kurban olurum sana.
Oh. Bu hiç sırnaşmaz öyle ha. Sırnaşır ama öptürtmez. Oh. Bunda öpüşme öpüşme olmaz. Abo yandım. Alfred hırlama millete. Ama alet bu. Alet bu. Kama Sutra fantazi aleti gibi görünüyor. Lakin değil. Yani şöyle bir alet değil. Bunu takıyorsun, aradan göğüsler fışkırıyor falan. Hayır, böyle bir şey değil bu. <laughs> Bu şöyle çalışıyor. Bunu <laughs> bacaklarını geçiriyoruz buradan alttan. Sonra üstten kapatıyoruz. Sonra bunları geçirdikten sonra böyle kaldırıyoruz Alfred'i. Götten kaldırıyoruz. Götten. Götten kaldırıyorum Alfred'i. Öyle yürüyor. Götten kaldırma keyfi. Gerçekten çok sıcak oldu. Bir cam açacağım. Olay bu. Olayımız bu. Tertemiz. Yani bugünkü oyunlar ne? Evet, bunu bir türlü açıklayamadım ya. Oh. Yok, yapamadım Shotgun P M C görevini. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ah. O bir saniye. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Ah, God. God, God, God. Ya yine mi? Yeter, ben çok yoruldum. Neyse tamam, siklemiyoruz. Siklemiyoruz. Siklemiyoruz, hayır siklemiyoruz. Siklemiyoruz. Yok, E F T yok oğlum, E F T yok. Oyunları söylüyorum. Oyunlarımız ee, çok güzel. Birincisi neydi lan oyunun adı? Lan Hellish Quart. Hazır mısınız bu ekrana? Nasıl? Olur gibi ha? Olmuş mu? Nasıl?
Bir de şöyle beyaz background'da bir yerde görün ya. Olmuş mu? Ne diyorsunuz? Dur bakayım. Mesela şöyle YouTube'u izliyoruz falan. Nasıl? Olur gibi ha? Olur gibi ha? Nasıl gibi? Nesi olmamış mesela? Olmamış diyen kardeşlerim. He? Banlayayım sizi de bir. Siktirin gidin kanaldan ha? Olmamış diyenleri bir banlamadık mı? Kamera nasıl kamera? Boom. Bam çıkı pow pow. Köşesiz Caho. Bundan sonra köşesiz abi. Jahrein on iki S Pro Max. Kanka ben on bir kullanıyorum. Efendim İncimeden on dokuzuncu ayında otuz üçüncü ayında mister Clowry var. Efendim devam edelim. Ee, on dokuzuncu ayında kaç kez var? yirmi dokuzuncu ayında Sultan var. on yedinci ayında Hako Fixed var. Auspex G G hoş geldin Mustafa K. yirmi yedinci ayında efendim. Ee, şöyle de bir algı yönetimi var diyorlar. Efendim Gamer Sent'ciyim. Bakıyorum canım, o da bir kenarda duruversin. Ona da bakacağız. Ee, adamın biri e, de sen Almanya'dan nasıl ödüyorsun, öğrencisin falan diye. Evet evet birisi şey yazdı. Sen ne vergisinden bahsediyorsun? Almanya'da öğrenci adamsın yazdı. Amına koyayım, bin dokuz yüz yirmi birde sabit kalmış dedi. <laughs> Anlatamam abi, anlamadım bugün neler oldu. Ziben altmış üçüncü ayında. Efendim Ozi Sevir hoş geldiniz. dokuzuncu da Who Vian Fran Who Vian Fran Other Planet? Who Vian for Another Planet? I don't know. Onun gibi bir şeydi. Okuyamadım. dokuz aylıkta sabmış vallahi. Cepte paralar. Neden?